Oturun şuraya.
Geç otur.
Biri hanımefendiye çay getirsin bakalım ha?
Hayır efendim.
Her neyse, bize zorluk çıkarmadan bu işi çözsek çok iyi olacak. Bak artık senin sonun geldi. Çaldıklarını sakladığın yeri söylersen cezanı hafifletmiş olursun.
Efendim. Size gerçeği söylüyorum. Ben yapmadım.
Tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorsun. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey çalmadın demek ha? Bak kadın olduğun için sakince soruyorum sana. Çaldıklarını nereye sakladın söyle. Onları alıp hanımına teslim edelim. Dosya kapansın, tamam? Konuş artık, konuş dedim sana. Ve böylece suçun hafifler.
Tanrı şahidim olsun yapmadım ben.
<laughs> Durmadan yemin edip duruyorsun ama biz de acemi değiliz ha? Senin gibileri çok görüyoruz. Daha geçen gün hizmetçi evin beyini öldürmüş. Mücevherlerle beraber köyüne kaçmıştı. Adamın hem canı hem de malları gitti. Hem hırsız hem katilmiş hizmetçisi ya. Ama bizim gözümüzden kaçar mı bu ha? Söyle bakalım. Kaçmaz elbet. Biz neler görüyoruz, neler. Bunu anla artık.
Hayır efendim. Ben o insanlar gibi değilim.
Sesini alçalt da konuş.
Kadını içeri alın. Sabaha kadar tutun, sabah bırakın.
Hayır. Hayır efendim.
Yürü.
Hayır efendim. Size doğruyu söylüyorum.
Alın şunu içeri.
Doğruyu söylüyorum efendim. <laughs>
Kapatın.
Efendim, kadının kendi evini aradık ama bir şey bulamadık. Ama ben yine de orada olanları da buraya getirdim. Eminim bu işte hepsinin parmağı vardır efendim.
Hayır, hayır. Hayır.
Tüm gece hepsini döveriz. Eninde sonunda biri gerçeği söyler.
Gel. Biz yeni olanı alalım.
Hayır efendim. Onlar da bir şey yapmadı. Size yemin ediyorum. Bizim bu olayla alakamız yok. Ne olur inanın yok. Biz yapmadık.
Evladım, Damini gerçeği söylüyor. O öyle bir şey yapamaz. Bırakın onunla bir de ben konuşayım oğlum, o bana anlatır.
Kim? Kim bunlar ha?
Bu çocuklar burada ne yapıyor? Çıkın dışarı.
Tamam.
Nine, biz de seninle kalmak istiyoruz.
Tamam. Sus oğlum, tamam.
Nine.
Tamam.
Nine.
Ne diyorlarsa onu yapın, tamam mı? Hadi, hadi. Ha. Efendim, ben Anjum Nine. Size yalvarıyorum lütfen. Onunla görüşmeme izin verin. Lütfen efendim, yalvarıyorum.
Ne konuşacaksınız ha? Ne planlar yapacaksınız ha? Malları nereye sakladığınızı mı konuşacaksınız? Kimi soyacağınıza mı karar vereceksiniz söyle.
Hayır efendim, biz öyle insanlar değiliz. Damini çok düzgün bir kadındır. O çalışıp kızına bakıyor efendim.
Öyle mi? Siz onun akrabası mısınız?
Biz onunla akraba değiliz. Ama çok daha yakınız. Damini benim kızım gibidir.
Merak etmeyin, ben her şeyi biliyorum. Anne kız ilişkisi de nasıl olur bilirim. Sabaha kadar süreniz var. İkiniz de olanları anlatacaksınız. Beni daha fazla uğraştırmayın.
Hayır efendim. Ben masumum efendim. Biz hiçbir şey yapmadık.
Alın şunları.
Efendim bizi yanlış anlıyorsunuz. Bizler masumuz. Hiçbir şey yapmadık. Bizler masumuz efendim. Lütfen.
Çamki.
Lütfen.
Bu insanlar masum. Bir şey yapmadılar. Onları neden getiriyorsunuz? Hiçbir hata yapmadı ki onlar. Lütfen inanın. Onlar masum.
Geç, geç.
<laughs> Abla. Abla.
Damini, evladım benim. Korkma. Tamam, tamam.
Abla yapmadım ben.
Biliyorum, biliyorum canım. Sen masumsun biliyorum.
Hayır Rastogici. Damini hiçbir şey yapmamıştır. O yüzden sana diyorum işte kağıtları hazırla.
Dinle.
Seni yarım saat içinde arayacağım. Görüşürüz.
Bir hizmetçi için bu kadar şey neden yapıyorsun? Bayan Kur'an'a şikayet etmeye hazır. Sonra da polis ne gerekiyorsa yapacak. Polis hata yaptıysa
Söyler misin Divya, madem polisin hata yaptığını düşünüyorsunuz, o zaman neden en başta evin hizmetçisini onlarla yolluyorsunuz? Hem sonra madem Kur'an'ın evinde bir şeyler çalındı, önce bizi araması gerekiyordu, öyle değil mi? Damini'yi biz sorguya çekebilirdik. Evimize polisleri nasıl getirirsin? Bu çok utanç verici bir durum.
işte olan oldu. Bırakalım polis işini yapsın.
Ne yapmamı istiyorsun?
Öylece oturayım mı yani? Benim de sorumluluklarım var. O bizim evin insanı, anlıyor musun? Evimizin onuru söz konusu. Üstelik hırsızlığı onun yapıp yapmadığı bile belli değil. Masum olup bir başına kalmış olabilir. Bunu nasıl düşünmez? Onu koruyup kollamamız lazım. Bile bile onu hapiste bırakamam. Üstelik onun bir de kızı var.
Hay tanrım. Dünya ne hale geldi böyle, kimseye güvenemiyoruz artık. Neyse ki gırtlağımızı kesmedi. Neyse ki bunlar kilitliydi, bunlara göz dikemedi. Ne var?
Efendim, siz istemiştiniz.
Tamam tamam, şuraya bırak.
Peki efendim.
Beni dinle.
Efendim.
Şu hizmetçinin kızı. Ona göz kulak ol, sakın bir iş çevirmesin.
Peki efendim.
Tamam. Ah tanrım.
Eğer birini bekliyorsak ve o kişi geciktiyse o zaman biz de kapının kenarına bir kaşık tuz koyup beklemeye devam ederiz. Böylece gelecek olan daha çabuk gelir.
Anne. Anneciğim. Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.